Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında bünyesindeki oyun alanı ekibiyle birlikte Bal Sokağı ve Uğur Böceği sınıflarının öğrencileriyle bir etkinlik düzenledi.
Sayın müdürlerim, değerli misafirler, sevgili velilerimiz.
Ben milletimin istiklali.
Kahramanmaraş Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında bünyesindeki oyun alanı ekibiyle birlikte Bal Sokağı ve Uğur Böceği sınıflarının öğrencileriyle bir etkinlik düzenledi. Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen bu etkinliğe İl Müdür Yardımcısı Mustafa Kaplan ve çok sayıda veli katıldı.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bugün çocuklarımızın ilk defa gösterilerinin olduğu gündür. Öncelikle Aile ve Sosyal'e, daha sonrasında sizlere çok teşekkürler ederim. Sağ olun, var olun.
Etkinlik, Bal Sokağı ve Uğur Böceği sınıflarının öğrencilerinin gerçekleştirdiği semazen gösterisi, dans performansları ve şiir okumaları ile sona erdi.